Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre biraz da olsa tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki düşüş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1117 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1117 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1853 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1873 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3706 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3746 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 7389 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7463 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 7538 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7652 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 7586 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7655 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 754 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 829 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1100 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1838 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.